Herkese selamlar. Bu videomuzda Genshin Impact'teki tüm karakterlerin rollerine teker teker değiniyor olacağız. Bu rollerin alt sınıflarından bahsedeceğiz. Ne anlama geldiklerinden bahsedeceğiz. Ufak bir takım kurulumundan bahsederek de yeni bir takım kurulumu video serisine başlayacağım. Hepinize iyi seyirler dilerim. Öncelikle oyunumuzda iki temel sınıf var. Yani Genshin Impact bir karakter paylaşacağı zaman, duyuru yapacağı zaman iki temel sınıfta bunları paylaşıyor genelde. Ya DPS olarak tanıtıyor ya da support olarak tanıtıyor. Şimdi DPS'leri iki alt dala ayırıyoruz. DPS demek hasar veren karakterler, hasar odaklı karakterler demek anlamına geliyor. Bu alt başlıktaki sınıfları community oluşturdu, yani topluluk oluşturdu. Yani bizim uydurmuş olduğumuz sınıflar olduğu için bunlar firma tarafından bu şekilde duyurulmuyor. Biz sadece bu şekilde isimlendiriyoruz. Daha kolay ayırt edilebilmesi için karakterlerin. Normalde daha da fazla sınıflandırma seçeneği bulunmakta. Burst DPS olur, Quick Swap DPS'leri olur vesaire ama burada çok fazla ayrıntıya girmeye gerek yok. Buradaki temel bilgileri öğrenseniz bile sizin için fazlasıyla yeterli olacaktır bu oyunu rahat bir şekilde oynayabilmeniz için. Şimdi Main DPS ve Sub DPS ayırıyoruz DPS'i. Peki bu Main DPS ne demek, Sub DPS ne demek? Main DPS alanda çok uzun süreli durarak rakiplerine yüksek hasar çıkarmaya odaklanan karakterler. Bu karakterlerimiz genellikle alan dışındayken hasar veremez. Sadece alan odaklı bir şekilde hasar verir. Bakın genellikle diyorum. Sub DPS karakterlerimiz ise alan dışındayken çok güzel bir şekilde hasar verebilen karakterlerimiz. Buna örnek olarak Xingqiu, Fischl, Beidou, işte Xingqiu'da ulti açıyorsunuz. Farklı bir karakteri geçseniz bile onun yağmur kılıçları yüksek bir hasar vermeye devam ediyor. Yelan, ulti açıyorsunuz. Ulti açtıktan sonra siz farklı bir karakteri geçip vuruş yaptıkça Yelan'ın okları vurmayı devam ediyor yine. Su okları vurmayı devam ediyor diyeyim. İşte Beidou, ulti açıyorsunuz. Farklı bir karakterle normal vuruş yapıyorsunuz. Rakiplerin arasında elektro hasarı sekiyor gibi. Bunlar sub DPS olarak geçmekte. Mesela şurada büyük bir yanılgı oluyor kimi zaman. Burası sub DPS, sub DPS değil. Sub, support'un kısaltılması olarak kullanılıyor. Ama sub burada substitute'un kısaltılması anlamında kullanılıyor. Yani yan, ikincil anlamlarına geliyor. Bu da alanda değilken vurabilen karakterler anlamına geliyor zaten. Hani sub DPS diye bir şey yok aslında. Şimdi supportlarımız var. Supportlarımız iki alt dala ayırdım ben yine bunu. Genelde bu şekilde ayırıyorlar. Hani healer, shielder yerine burada işte survivability, yani hayatta kalma diyorlar. Buffer kısmını yine bu şekilde tutuyorlar. Healer ve shield kısmında ise işte burada genelde can basan ve kalkan basan karakterlerimizi koyuyoruz. Qiqi tamamen can basmaya odaklı. Diana'nın hem kalkanı var hem şifa yeteneği var. Barbara tamamen can basmaya odaklı. Johnny burada kalkan basıyor gibi. Buffer karakterlerimiz ise Güçlü bir şekilde takım arkadaşlarınızın belli özelliklerini, niteliklerini güçlendiren karakterler. Kazuha, takım arkadaşlarının elemental hasarlarını yükseltebilir. Yunjin, takım arkadaşlarının normal ataklarının hem saldırı hızını hem de normal atak güçlerini arttırabilir. İşte burada Goro, takım arkadaşlarının defansını ve Geo damage bonusunu yüksek oranda arttırır gibi. Şimdi bu sınıfların temel mantığını anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Birazdan daha da detaylı bir şekilde değiniyor olacağım. Daha da rahat anlayacaksınız. On-field ve off-field DPS karakterlerimiz var. Hatta buna DPS demek uygun olmaz. On-field veya off-field karakterlerimiz var. Bu karakterlerimizin olayı şu. On-field karakterlerimiz alanda durarak rakiplere hasar vermeye odaklanan karakterlerimiz. Off-field ise alan dışından iş yapan karakterlerimiz. Mesela Yae Miko'da totemleri atıyorsunuz. Daha sonra alanın dışına geçiyorsunuz. Farklı bir karaktere geçiyorsunuz. Yae Miko ile işiniz bitti. Bu kadar. Yapmanız gereken şey totem atıp dışarı çıkmak. İşte Barbara mı oynuyorsunuz? Barbara oynarken E basıyorsunuz, dışarı çıkıyorsunuz. Bunlar off-field karakterler oluyor. Ancak bunlar takımdan takıma göre değişiklik gösterebilen şeyler. Örnek veriyorum. Ayaka'yı siz örneğin Hu Tao'yu destekleyecek şekilde bir parti kurmak isterseniz, speedrun yapmak isterseniz ki diyelim, Ayaka burada on-field olmaktan çıkıp off-field'a geçebiliyor. Ya da siz gidersiniz, Taser partisi yaparsınız. Taser partide sürekli elektro charge'ı tetiklemek gerekir. Burada Barbara off-field yerine on-field olur. Auto atakları sürekli Barbara yapar. Alanda durması gereken karakter Barbara olur gibi. Bunlar çok fazla değişiklik gösterebileceği için, takımdan takıma göre değişeceği için bunları ben takım videoları serisinde anlatacağım. Bu yüzden şimdilik sadece on-field'ın alanda duran karakterler, off-field'ın ise alan dışında duran karakterler olduğunu bilmeniz yeterli. Şimdi gelelim oyundaki şu an oyunda mevcut olan tüm main DPS ve sub DPS karakterlerimize. Umarım karakter atlamamışımdır diye düşünüyorum. Çünkü ben yaparken mevcut olan karakterlerimi, dosyalarımdaki karakterleri kullandım da umarım bir <laughs> eksiklik yoktur burada. Eksiklik olursa yorumda belirtebilirsiniz siz de. Şimdi burada main DPS olarak oynanılan karakterlerimiz alanda çok fazla durmak isteyen karakterlerimiz ve bu karakterlerimizin genelde normal vuruş çarpanları çok yüksek oluyor ki alanda düz vuruş atıp da güçlü bir hasar potansiyeli gösterebilsinler. İşte buna örnek olarak Ayato, Eula. Eula'nın genelde ulti çarpanı çok yüksek. Düz vuruştan ziyade ulti çarpanı yok ediyor. Hu Tao'nun mesela charge çarpanı çok yüksek. Yoimiya'nın normal atak çarpanı çok yüksek. Keqi'nin charge çarpanı çok yüksek gibi gibi. Bu karakterlerimiz alanda durarak fazla hasar verme potansiyelini gösterebilen karakterlerimiz. Ancak kimi karakterlerimizde, özellikle 4 yıldızlı karakterlerde cons şartı olabiliyor. İşte Ningguang'ı main DPS olarak kullanmak isterseniz cons 1 yapmanız gerekebilir. Cons 1 yaptığınız zaman artık Ningguang'ın normal atakları alan vuracak şekilde güçlenir ve tek bir normal atak yaptığınızda bir rakibe vurmak yerine orada ne kadar rakip varsa o alandaki herkesi vurmaya başlar.
İşte mesela Noelle'deki cons şartı 6. Noelle'de cons 6 yaparsanız bu karakterimiz defanstan güçlendiği için artık defansını da atak bonusunu çevirebileceği için muazzam vuruşlar yapmaya başlar. Bu yüzden cons 6 birazcık main DPS için şart. Xinyan'daki durum birazcık karışık ama yine defansından güçlenip ekstradan bir hasar verebilmesi için charge atağıyla, charge atak çarpanı yüksek yine Xinyan'ın cons 6 şart. Fischl'da mesela cons 1 özelliği vardır. Bu cons 1 özelliği Oz'u çağırmadan önce yanınızda bir küre belirir siz düz duruş yaparken ve o da sizinle beraber ekstradan fiziksel hasar vuruş gerçekleştirir. Oz'u çağırdığınızda o küre kaybolur gibi. Bu yüzden karakterlerin aslında cons özellikleri de potansiyelini değiştirebilmekte. Bu yüzden cons özelliklerine çok fazla değinmeyeceğim. Özellikle birkaç tane 4 yıldızlı değinmek istedim. Sonuçta sizin için de yeni başlayanlar için de bir seçenek olabilsin diye belirtmek istedim. Main DPS'lerimizden genel olarak bahsettik. Alanda durmaları şart olan karakterlerimiz oluyor bunlar. Bu şekilde çok yüksek bir hasara erişebiliyorlar. Sub DPS'lerde şöyle bir güzellik var. Alanda durmaları şart değil. E ve Q yeteneklerini kullanıyorlar. Ardından alandan çıkış yapıyorlar ve muazzam bir hasar çıkarmaya devam edebiliyorlar. Bu yüzden ben sub DPS karakterleri daha fazla öneriyorum ve bunlarla parti kurulmaları aslında çok daha basit oluyor. Elbette kimi partiler vardır, main DPS partileri vardır. Bu partilerle speedrun'ı çok rahat bir şekilde atabilirsiniz. Ama sub DPS'lerle biraz daha geride kalabilme ihtimaliniz olabiliyor main DPS'lere kıyasla. Fakat yine de bu partiler de çok hızlı bir şekilde rakiplerini eritebilmekte. Büyük güçlü bosslardan bahsediyorum. Mesela sub DPS'lerdeki en güzel verilebilecek örnek ve herkesin kullanabileceği karakter Xiangling. Xiangling'in Q yeteneği hem alanda uzun bir süre durmakta hem de E yeteneği de yine Guoba'da alanda uzun bir süre durup rakiplere sürekli pyro hasarı vermekte. Siz Xiangling'i kullanıyorken işte farklı bir karaktere geçip, örneğin kime geçiyorum ben burada? Ayato'ya geçiyorum. Ayato ile E açıp vuruş yapmaya devam edebiliyorum. Rakibe hem Hydro uyguluyorum. Xiangling'de Vaporize atımı sağlayabiliyorum. Bu sayede hem reaksiyon tetiklemiş oluyorum Xiangling'in bu uzun süreli alan dışı yetenekleri sayesinde. Hem de Ayato'nun da toplam DPS'i birazcık artmış oluyor. Takımda vereceği toplam DPS. Bu yüzden sub DPS karakterler aslında çok fazla partiye uyum sağlayabilmekte. İşte Raiden Shogun en güzel sub DPS karakterlerden birisi. Bu karakter E yeteneğini açıyor. Takım arkadaşlarının hem ulti hasarını güçlendiriyor, hem ekstradan bir hasar veriyor alan dışından. Ultiyi açtığında kısa bir süreliğine alanda durup takım arkadaşlarının hem enerjisini yenilemiş oluyor hem de rakiplere sağlam bir hasar çıkarıyor. Hani Raiden Shogun'a burada main DPS demek olmaz. Bu karakter sürekli alanda durmuyor. Bu karakter mesela burst DPS olarak da geçmekte. Ultisiyle beraber alanda durarak rakiplerine biçtiği için. Ama sub DPS sınıfı altında yer almakta genel olarak.
İşte Yelan, yeni çıkmış olan karakterimiz. Yelan Ace'i ile beraber evet kısa bir süreliğine alanda duruyor, birazcık alanı işgal ediyor ama rakiplerine güzel bir hasar çıkarıyor. Ardından ultisini kullanıp başka bir takım arkadaşına geçiyor ve artık başka bir karakter düz duruş attığında, örnek veriyorum burada siz gidip Ayaka ile auto attack attınız. Yelan sürekli o Hydro oklarını, iğnelerini atıyor ve rakiplere güzel bir hasar çıkarmaya devam ediyor. Bir yandan Hydro etkisi uyguluyor. Yani sub DPS karakterlerimiz alanda değilken güzel bir şekilde hasar çıkarabilen karakterlerimiz anlamına geliyor. Alanda durma ihtiyacı duymayan karakterler. Main DPS'lerimiz de genelde alanda durmaya ihtiyaç duyan karakterlerimiz. Şimdi gelelim. Supportları da ikiye ayırdığımızı söylemiştik. Healer Shield şeklinde ve Buffer şeklinde ikiye ayırmıştım ben. Healer Shield kısmında zaten Thoma, Johnny, Diona, Noelle, Barbara, Kokomi gibi karakterlerimiz bulunuyor. Johnny ve Thoma yüksek derecede kalkana sahip. Kokomi, Barbara, Jean bunlar yüksek derecede şifa değerine sahip. Xinyan kalkan basıyor, Noelle kalkan basıyor. Diona'da hem kalkan var hem şifa var. Bennett'te şifa var. Ancak belli bir can sınırı bulunmakta Bennett'te. Bu yüzden Bennett'te Conspire özelliği çok önemli. Ben burada belirtmemişim, kusuruma bakmayın. Conspire Bennett çok önemli. Can sınırını gözetmeksizin hem atak bonusu hem de can bonusu verebildiği için Sayu yine şifacı olarak geçmekte. Buffer karakterlerimiz mesela bu oyunda özellikle speedrun yapacak arkadaşlarda çok önemli olan karakterler. Bunlar karakterlerinizin belirli niteliklerine muazzam derecede yüksek etkiler kazandırıyor. Örnek veriyorum, Kazuha belirli birkaç elemental hasara ekstradan hasar bonusu ekleyebiliyor. İşte bu. Neler oluyor? Electro, Cryo, Hydro, Pyro elementlerine kendi Elemental Mastery'si üzerinden yüksek derecede bir elemental hasar bonusu paylaştırabiliyor. Sara kendi base atak değerine göre takım arkadaşlarına atak bonusu paylaştırabiliyor. Shenhe takım arkadaşlarına bir yük paylaştırıyor. Bu yük sayesinde takım arkadaşlarınızın vereceği Cryo hasarı ekstradan artabiliyor. Yunjin takım arkadaşlarının normal atak bonusunu arttırıyor. Üstüne saldırı hızı da verebiliyor kons özelliği sayesinde. Sucrose Elemental Mastery paylaştırıyor. Bu sayede reaksiyonunuzun hasarı muazzam şekilde artıyor. Bennett ulti sayesinde hem şifa basıyor hem de atak bonusu kazandırabiliyor kendi base atak değerine göre. Gorou hem defans kazandırıyor alan içerisindeki karakterlere hem de Geo Damage bonus kazandırabiliyor. Hatta cons kazarsanız hem Sara'da hem Gorou'da Gorou Geo hasarlara %60 crit damage bonus, Sara ise Electro hasarlara %60 crit damage bonus kazandırabiliyor. Mona'da rakipleri Omen ile işaretliyorsunuz. Rakiplerin alacağı hasarı %40 artırıyorsunuz. Hani bu tarz özelliklere sahip yüksek derecede takım arkadaşlarına hasar bonusu kazandırabilen karakterlerimizde de buffer diyoruz. Bunlar demiş olduğum gibi oyunda çok büyük önemli yeri olan karakterlerimiz. Kesinlikle speedrun deniyor oluyorsanız ya da güçlü bir takım arıyorsanız bunlardan birine takımınızda bulundurmanız demek size büyük bir avantaj kazandırması anlamına geliyor. Bir takım kuracak olursanız main DPS kesinlikle o partilerde şart değil.
Sadece sub DPS'lerden oluşan partiler kurabilmeniz mümkün. Main DPS çıkarmak zorunda değilsiniz. Elbette size kolaylık sağlayacaklardır. Elbette daha farklı takım seçenekleri isteyebileceksinizdir. Kimi takım seçenekleri sadece main DPS'lerle beraber oluşturulmakta. Ancak sub DPS'lerle beraber de bu oyun rahat bir şekilde güçlü olacak şekilde oynanılabilecek düzeyde. Ben yine dediğim gibi sonraki videolarda tamamen takım kurulumlarına odaklı videolar çekmeyi düşünüyorum. İşte bir videoda teaser videosu. Teaser'da hangi karakterler olmalı? Takım kurulumu nasıl olmalı? Kombolar nasıl yapılmalı? Olayı nedir? International Partisi. Bu takımda kimler bulunmak zorunda? Bu takımın genel kombosu nedir? Snapshot özellikleri nelerdir? İşte bunlardan bahsedeceğiz. İşte Freeze takımı. Freeze takımında kimler yer almakta? Freeze takımı hangi karakterler tarafından kullanılabilir gibi gibi birçok parti seçeneğini ben farklı farklı videolarda karakterlerin daha fazla detayını inerek çekmeye çalışacağım. Bu da eminim ki sizin adınıza hem daha açıklayıcı olacaktır hem de daha net bir şekilde görebilirsiniz diye ümit ediyorum. Dediğim gibi bunlar daha da fazla detaylandırılabiliyor, daha fazla dallanabiliyor. Ancak en basit şekilde anlattım ki siz bu şekilde görün, öğrenin. Bu şekilde bile öğrenmeniz fazlasıyla yeterli olacak ve birçok partiyi daha rahat, mantıklı kurabileceksiniz. Dediğim gibi yakın zamanda yine takım videoları gelecek. Orada daha detaylı bir şekilde takımların detaylarını değiniyor olacağım. Sizin merak ettiğiniz, özellikle şu karakterle ben takım kurulumlarını bilmiyorum dediğiniz karakter varsa genelde karakter rehberlerinde bunlardan bahsediyorum. Ama yok, ben genelde işte International Party kurulumlarını nasıl olur bilmiyorum, işte şu partinin bir adı varmış ama bu parti nasıl kullanılır bilmiyorum diyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben de bu takımların her birine yoğunlaşarak yeni bir seri başlatacağım. O zaman hepiniz de izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalda abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Calling out Mayday.